Lord Sergürüz yeni kıtadan tek taşakilere bahsetmiş ve onlara bir mektup göndermiştir. Mektubu aldıktan sonra Lord Ser Aziz ve eski Lord Alper tartışmışlardır. Zira Lord Aziz onlara yardım etmek isterken Lord Alper'in başka planları vardır.
Ya Alper, sonuçta bize de saldırıyorlar. En azından kendimizi korumak amaçlı gidelim.
Bize bir sikim yapamazlar. Bırakalım da birbirlerine girsinler.
Bu orospu çocukluğu ama.
Ne dersen de, kararım bu.
Sen mi karar veriyorsun? Buranın lordu benim.
Aziz, sikerim seni.
Askerler, yakalayın Alper'i. Askerler ananızı sikim.
Onlar benim askerim Aziz. Bunu bir anlayamadın.
Ser Aziz çıkar ve sarayı terk eder.
Asker, herkese duyur. Tekrardan tahta geçtim. Bir de beylere haber ver, akşam ziyafet vereceğim. Güzel bir kızla evlenip varis yapmanın zamanı geldi.
Emredersiniz lordum. Nasıl kızlardan hoşlanırsınız?
Sana ne amına koyayım.
Tabii efendim.
Halit ve Yusuf, Tosun ile birlikte Lord Kaan'ın yanına gelirler. Tüm gün plan yapıp uzun uzun konuşurlar. Sergürüz, Yaşin'e biraz kendi dilini de öğretir. Lord Kaan, savaşın şafak vaktinde yapılmasına karar verir. O saate kadar tüm askerlere aileleri ile vakit geçirmeleri için izin verir. Ancak kendisinin hiç vedalaşacak yakını olmadığından bazı arkadaşlarını masa oyunu oynamaya çağırırlar. Sergürüz, Ahmet Tosun, Lev Yaşin, Yusuf ve Halit icabet ederler. Lord Kaan'ın en sevdiği oyun olan şövalyeler ve uşakları oynamaya karar verirler.
Nasıl şimdi bu oyun?
Bak iki takım var, her takım üçer kişi. Biri komutan, diğerleri asker. Komutan her turda savaşacak bir asker seçer. Askerler koridor denen bu oyunu oynarlar. İlk iki tur 2 puan, son 3 tur 3 puan. Herkes ortaya para koyar. Oyun bittiğinde kazanan taraf şövalyeler olur ve kaybedenlerin parasını alırlar.
Bir sikim anlamadım.
Oynayınca anlarsın işte ya.
Tamam, benle Gürüz komutan olalım. Aldım aldım Yusuf.
Aldım aldım Tosun.
Halit.
Yaşını.
Ben 200 altın koydum.
150 de benden.
150 de ben koyayım.
50 de ben koyuyorum.
Samet ne diyor lan bunlar? Ne bileyim. Orospu çocuklarında para bol. Ben 3 altın anca koyuyorum. Benden de o kadar.
Derken ilk tura başlarlar. Mavi takımdan Yaşin, kırmızı takımdan Halit ile oynar. Maçı Yaşin kazanır ve 2 puanı alırlar. İkinci turda Yaşin ile Yusuf oynarlar ve mavi takım 4 puan olur. Üçüncü turda Tosun ile Halit kapışırlar. Halit kazanır, durum 4-3 olur. Dördüncü turda tekrardan Yaşin ile Yusuf oynarlar ve bu kez de kırmızı takım kazanır. Artık durum 6-4'tür ve bu maçı kazanan oyunu kazanacaktır. Sergürüz Tosun'u seçer, Lord Kaan da Halit'i seçer. Çekişmeli geçen finalin ardından Tosun kazanır ve tüm parayı maviler alır. Ser Aziz Lord Alper ile yollarını ayırmış ve kendi yoluna bakmaya karar vermiştir. Babasından af dileyip helallik almaya Taşaksızlar şehrine giderken yolda Pipi şehrinin tabelasını görür ve aklına fikirler yağar. Hemen Pipi şehrine doğru yol alır. Geldiğinde onu Pipi şehri lordu Koca Hamza karşılar.
Hoş geldin Aziz.
Aziz mi? Lord'a ne oldu?
Artık lord olmadığını biliyorum. Kuzeyde haberler çabuk yayılır derler. Burada ne işin var?
Hiç öyle geçiyordum, uğrayayım dedim.
Öyle mi? Buradan pek insan geçmez Aziz. Pipi şehri kimsenin sikinde değil. İsmine bak, Pipi ne amına koyayım. Lord Alper'e kaç kez söyledim, değiştir şu ismi diye. Sikine bile takmadı. Neyse, harbi söyle niye geldin?
Yeni kıta şeylerini duymuşsundur.
Evet, biraz.
Alper onlara saldırmak istemiyor.
Bana ne bundan?
Yeni kıtadaki orospu çocukları bize de saldırıyorlar. Lord Alper hiçbir şey yapmıyor.
Adam Lord sonuçta. Vardır bir bildiği.
Dahası da var. Sokulmuş şehire saldıracak.
Şimdi anlaşıldı neden geldiğin. Lord olmak istiyorsun.
Seninle birlikte Lord olmak istiyorum. Lord Alper iyice sıçtı batırdı.
Bunu kendi halkımız için yapacağız.
Oldu olacak ismimizi de çok taşakiler yapalım.
Ha şöyle. Güzel fikir. Çok taşaki Lordu Sir Aziz. Kulağa da iyi hitap ediyor.
Lan siktir git sen de bir. Konfeksiyoncu gibi ortak olup duruyorsun amına koyayım.
Vallahi olur bak. Neden olmasın, çok iyi fikir.
Çok taşaki he, ulan neyse.
Oyun bitmiş, herkes odasına dinlenmeye çekilmiş, yarınki savaş için güç toplamaya başlamıştır. Yusuf'u uyku tutmaz ve balkona çıkar. Az sonra Halit de uyanıp yanına gelir.
Uykumu tutmadı. Evet. O değil de az kalsın her şey çok güzel bitecekti. Harbiden he. Keşke o son hamleyi yapsaydım. Bak o da iyi hamleydi. Ama aklım hep başka yerdeydi işte. 3 altın çöp oldu yine amına koyayım. Ne altını? Altın işte. Yatırdık ya oyuna. Lan ben oyunu demiyorum. Ne diyorsun sen amına koyayım? Asıl sen ne diyorsun amına koyayım? Oyunu diyorum ben. Ya Samet oyununu var ya şimdi. Sen neyden bahsediyorsun? Lorina'dan. He, öyle desene amını siktiğim. Samet, ayıp oluyor bak yarram. Tamam, tamam. Şu yaşın midir nedir sikicem ebesini he? Niye lan, ne oldu? Hile yaptı amına koyduğum. Ne hilesi, bayağı yendi adam. Onun tarafını tut sen tabii. Lan benim de 3 altınım gitti. Benim adım Samet'se ben de altınlarımızı ondan geri alacağım. Samet bak bir bokluk çıkarma, savaş arifesi. Beklesin o. Sikicem ebesini.